Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş koronavirüse yakalandı. Topbaş hastaneye kaldırıldı. Kadir Topbaş ailesine yakın isimler eski İ B B Başkanı'nın koronavirüsü testinin pozitif çıktığını ve hastaneye kaldırıldığını duyurdu. Durumu ilk aşamada ağırdı. Tedavinin ilk aşamasında durumunun ağır olduğunu belirten Kadir Topbaş'tan resmi bir açıklama gelmezken kendisinin kritik aşamayı atlattığı ve şu an ise durumunun iyi olduğu belirtildi. Kendisine acil şifalar diliyoruz, geçmiş olsun diliyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, koronavirüse karşı özellikle şu zamanlarda çok dikkatli olmalıyız. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen videomuza like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.